Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün itibaren yeni bir seriye başlıyoruz. Serimizin adı en üstte yazdığı gibi kırk beş günde kendini baştan yarat. Normalde arkadaşlar siz de biliyorsunuz ki ben gezi videoları çekiyorum. Ama kanalımda yeni içerikler üretmek için böyle bir şeyler deneyeceğim yani arada sırada. Mesela hatta dün sokak röportajı yapmak için işte Kadıköy'e, Beşiktaş'a falan gittim. Ama mikrofon sorunu <laughs> yaşadığım için e, çekemedim. İleride inşallah o da gelecek. Şimdi arkadaşlar ben böyle bir seri başlatmak istedim. Hem sizler adına belki benimle birlikte takip etmek istersiniz. Hem de kendimi geliştirmek adına. E dediğim gibi zaten e, kanalımda normalde gezi videoları paylaşıyorum. Aslında bu programın sonunda, finalinde de kendime ödül olarak bir gezi düzenleyeceğim arkadaşlar. Yani bir ülkeye gideceğim bu programın sonunda kendime ödül olarak. Büyük ihtimalle bu ülkede Ukrayna olacak. Ukrayna'da iki kere gideceğim yani bu kırk beş günün sonunda. beş gün beş gün şekilde. on gün orada duracağım. on gün boyunca orayı da sizlere aktaracağım. Merak etmeyin. Ama öncelikle bu videonun konusu olan programa geçelim. Şimdi arkadaşlar ben hayatımda önemli yeri olan beş tane madde üzerine kurdum bu programı. Birincisi spor, ikincisi dil, üçüncü ders, dört Udemy ve YouTube. Şimdi arkadaşlar ilk baştaki maddeden başlayalım. Şimdi görünen köy kılavuz <laughs> istemez. Maalesef e, pandemi döneminde e, nasıl diyeyim çok kilo aldım. E, büyük ihtimalle sizlerin arasında da vardır kilo alanlar, kendini işte şişmiş hissedenler falan. E, ben de programa bunu dahil ettim arkadaşlar. Belli başlı bir hedeflerim var. Onu da size gün gün aktaracağım. Bu kırk beş gün boyunca işte günlük programımı çekeceğim, neler yapıyorum onları çekeceğim falan fistan. Ee, birinci olarak spor arkadaşlar. Spor olarak küçük böyle bir spor hakkında diye bir yer yazdım. Orayı anlatayım sizlere. Ee, ben zaten dediğim gibi görünen köy kılavuz istemiyor. Zayıflama üzerine kurdum programı. Tabii siz e, kas yapma üzerine kurabilirsiniz falan. Şu an spor hocası <laughs> olmadığım için o terimleri bilmiyorum yani. E, şimdi arkadaşlar spor hakkında kalori açığı oluşturacağım kendime. Mesela kalori hesaplayan siteler var. Mesela diyelim ki sizin iki bin kalori ihtiyacınız var. Bu iki bin kaloride arkadaşlar siz eksi kalori almanız lazım ki sizin kilo vermeniz gerçekleşsin. Ben de kendime eksi bin kalori diye bir, e, skala uydurdum. Öte yandan arkadaşlar şöyle bilgi vereyim. yedi bin kalori vermek bir kilo vermeye eşitmiş internetten baktığım kadarıyla. Yani haftalık günlük bin kalori açığı oluşturursam haftada en az bir kilo vereceğim ki bu sadece yemek üzerine.
E, sporla birlikte verdiğim olacak, normal ekstradan aktivitelerim olacak. E, daha önce bir ayda on beş kilo falan <laughs> vermiştim. Ama şimdi üç ayda yirmi kilo falan aldım. Onu tekrardan bu programa dahil ettim. Yine başarabileceğimi düşünüyorum. Siz de benimle birlikte uygularsanız birlikte başaracağız. Şimdi arkadaşlar, e, bu spor yaparken tabii ki de beslenme çok önemli. Beslenmede bir meyve harici şeker olmayacak. Yani günlük sadece işte bir elma yiyeceğim ya da işte muz yiyeceğim falan filan. Onu da tam daha böyle düzenlemedim. Onu düzenlediğim zaman sizlere zaten aktarırım. Zaten gün gün bütün şeyleri çekeceğim arkadaşlar. Artık gün gün mü paylaşırım yoksa tek bir videoda böyle beş günümü birleştiririm bilmiyorum. Ee, bu videonun içeriğine göre değişecektir. Ondan sonra arkadaşlar yapay hiçbir yiyecek yok. Zaten abur cubur yasak. Ee, onlar dışında işte ne bileyim kaşar peynirdir, salamdır falan, sosistir. Bunlar kesinlikle yeme içme <laughs> programınızda olmayacak arkadaşlar. Yoksa yaptığınız sporun bir anlamı kalmaz. Hem ekstradan yağ, ekstradan kalori demek oluyor bunlar. E, tabii ki kilo almak için uğraşıyorsanız e, bence onlarda da sağlıklı bir şeyler yiyin ama ekstradan e, biraz şekerli gıdalar tüketebilirsiniz. E, spor hakkında şimdilik diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. E, dilerseniz bir sonraki maddeyi anlatayım sizlere. Bir sonraki madde dil. E, biliyorsunuz zaten eğer bir iş görüşmesine gittiyseniz, staja gittiyseniz ya da yurt dışına çıkma imkanınız olduysa dilin ne kadar önemli olduğunu hepimiz görmüşüzdür. Ben arkadaşlar birinci dil olarak İngilizce seçtim. Siz eğer İngilizce'de hani kendi temelinizi oluşturmuş ya da İngilizce'de ben iyiyim, başka bir şey, e, öğrenmek istiyorum diyorsanız işte başka bir dil seçebilirsiniz. Mesela İspanyolca olabilir, Fransızca olabilir, Çince olabilir. Hani dünyada en çok konuşulan <laughs> diller arasında yani Çince, Hintçe, İspanyolca gibi. Aslında bakarsanız İngilizceyi artık iş görüşmelerinde yabancı dil olarak saymamaya başladılar. Neden? Çünkü herkes İngilizce öğrenmek zorunda diye bakıyorlar. E şirketler de haklı. Dünya dilini bilmiyorsan, özellikle benim gibi mühendisseniz, e, benim şirketimde işin ne diye bakabilirler sizlere. O yüzden dil çok çok önemli. E, yanında mutlaka farklı diller de öğrenmeye çalışın ama temel olarak bence İngilizceyi öğrenin. Diğer diller de İngilizce ile bağlantıları olduğu için, hatta İngilizce en son türeyen bir dil olduğu için İngilizceyi öğrenirseniz diğer dilleri öğrenmekte pek zorluk yaşamayacağınızı düşünüyorum. O yüzden arkadaşlar ben İngilizcemi çok iyi yapmak istiyorum. Normalde ben işte İTÜ'de okuyorum, İTÜ Makine Mühendisliği'nde.
Hazırlık gördüm arkadaşlar. Hazırlık dönemi geçirdim bir yıl boyunca. Orada İngilizcem sıfırdan gerçekten yani ortalara ya da ortanın üstüne çıktı. Yani konuşabilecek falan durumdaydım. Ama maalesef yüzde otuz İngilizce olduğu için bölümüm, e, bölüm derslerini görmekten İngilizceyi unutmuş bulunmaktayım arkadaşlar. Tamam, hani İngilizce dersler var ama hani biraz da matematiksel İngilizce dersler olduğu için genelde formül <laughs> ezberleyip geçme e, kafasında <laughs> oluyor dersler. O yüzden İngilizceyi çok fazla üstüne düşemedim maalesef ki. O da zamanla İngilizce nankör bir dil olduğu için e, unutmama sebep oldu arkadaşlar. Bu yüzden İngilizcemi ben sıfırdan başlayıp, yani sıfırdan demeyeyim de biraz orta seviyelerden başlayıp ilerletmeyi düşünüyorum arkadaşlar. E, dilerseniz siz de benimle birlikte ilerletebilirsiniz. Bunun için de ayrı bir video çekeceğim. İngilizce nasıl çalışılmalıdır, sıfırdan öğreniyorsanız falan. Kendime özgü taktiklerim de var. Bunları da size aktarmak istiyorum. Umarım hoşunuza gider. Arkadaşlar belki kanalımı takip ettiyseniz normalde ben bu yaz Amerika'ya Work and Travel programına gidecektim. Ama maalesef ki konsoloslukların pandemi yüzünden kapalı olmasından dolayı gidemedim. Normalde gitseydim eğer kendi vatanında, yani Amerika'da İngilizce konuşulan bir yerde, e, İngilizcemi geliştirecektim. Ama iş başa düştü. Gidemeyince ne yapacağım? Mecburen kendi kendime geliştirmek zorundayım. E, çünkü bu yaz benim için gerçekten fırsat yazı diye düşünüyorum. Hani Amerika olsaydı tamam İngilizcemi geliştirecektim ama çalışmaktan başka bir şeylere zaman ayıramayacaktım. Orada sonuçta work and travel, ilk başta çalışma kısmını halletmeniz lazım ki gezmeniz için. O yüzden arkadaşlar dediğim gibi iş başa düştü. Ben de evimde kendi başıma bu kırk beş gün boyunca İngilizce çalışacağım. Bakalım hangi seviyelere geleceğiz. Ee, birlikte göreceğiz. Ondan sonra arkadaşlar ders. Ders benim için normalde, şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Ben on tane arkadaşıma sorduysam onundan da aynı cevabı aldım. Mutlaka sizin de etrafınızda, hatta sizlerde bile vardır. Şimdi arkadaşlar ben mesela atıyorum fizikle ilgili bir şey soruyorum arkadaşıma. E kanka ben o dersi iki sene önce verdim, hatırlamıyorum ki. E tamam olabilir, unutmuş olabilir hani bir kişi. İkinci kişiye soruyorum aynı cevap. Üçüncü kişiye soruyorum aynı cevap. On kişiye soruyorum onu da bana aynı cevabı veriyor. E madem unutacağız arkadaşlar, neden bu dersleri görüyoruz diye bir düşünce içerisine giriyor insan. Hani tamam böyle diğer derslerin temelini atmak için olduğunu ben de biliyorum. Ama o zaman diğer dersten başla direkt, onun içinde hani fiziği göster bize gibi. Neyse arkadaşlar, eğitim sistemini kesinlikle <laughs> yargılamaya çalışmıyorum burada. Benim için önemli olan sıfırdan başlayacağım arkadaşlar ben bu derslere. Aynı zamanda bir sonraki madde olan Udemy ile de ilgili bu sıfırdan başlamamın sebebi arkadaşlar. Ben ilk periyotta üç tane ders seçtim.
Nereden baksan yani yirmi gün, bir ay boyunca bu üç dersi bitireceğim arkadaşlar. Bu üç ders ne? Belki gözükmüyordu. Zaten genel olarak e, tabloyu da en son göstereceğim. Fizik, statik, matematik bir arkadaşlar. Fizik zaten mühendislik okuyorsanız fiziği sular seller gibi bilmeniz lazım. Benim zaten işte temelim var ama yeniden öğrenmek istiyorum arkadaşlar. Yani eski unuttuğum konuları falan sıfırdan görmek istiyorum. Çok hızlı bir tekrar ederek yirmi günde bütün fizik konularını bitirmek istiyorum. Aynı zamanda bu gördüğüm fizik konuları, çalıştığım fizik konularını Udemy'de, benim zaten Udemy'de eğitim platformum gibi bir şey var. Orada makine mühendisliği dersleri ya da genel mühendislik derslerini falan gösteriyorum. Bunların yanında fizik, statik ve mat bir konularım yoktu. Bunları da çekip koyacağım arkadaşlar Udemy'ye. Hem kendim öğreneceğim hem de karşımdaki kişiye öğretmek amacım. Ee, mesela arkadaşlar şöyle bir şey var. Ben e, dinamik diye bir ders var mesela. Makine mühendisleri bilir ya da uçak falan mühendisiyseniz. E, dinamik dersi arkadaşlar makinenin en zor derslerinden biri. Statikten sonra işte hareketi biraz daha inceleyen, mesela statik biraz daha denge konularını içeriyor. O yüzden arkadaşlar bu dinamikle ilgili ben çok zorlanmıştım kendi dönemimde. Ben de gittim dedim ki özel ders alayım. Sonra gittim işte sahibinden nokta com'a işte ya da farklı böyle özel ders sitelerine baktım. Arkadaşlar saati en ucuz olarak elli lira yüz lira arasında veriyor. Hele bir akademisyen özel ders almak istiyorsanız yüz elli T L'den başlıyor. Ya dedim ben neden böyle hani fiyat vereyim ki? Bir saatte de dinamiği hani anlamak imkansız çünkü. Ya nereden baksan sen oraya bir milyar para vereceksin ki dinamiğin biraz böyle temelini oluşturursun kendine. E ben de dedim ki o zaman ben kendim çalışacağım. Aldım işte gerekli, e, birkaç tane dinamik kitabını. Bu dinamik kitaplarında arkadaşlar çalıştım. Ki dediğim gibi internette de bir sürü kaynak var arkadaşlar. Ben bu kaynakları araştırarak ve aynı zamanda hocalarım bana öğrettiği bilgileri pekiştirerek kendim çalıştım. Ve Udemy'de de çok güzel bir eğitim çıkardığımı düşünüyorum. Eğitim fiyatı yirmi sekiz lira. Yani kesinlikle nasıl diyeyim, öğrencilerimi <laughs> yadırgamak için, e, konuşmuyorum burada. Şöyle bir yorum aldım arkadaşlar. Bana gitmiş beş yıldız olarak değerlendiriyorsun bir ile beş yıldız arasında. Birisi bir yıldız atmış. Ben oraya yirmi beş saatlik eğitim koymuşum. İşte saati elli T L'den yirmi beş saatlik eğitimim var mesela. yirmi beş saat çarpı elli kaç yapıyor? bin iki yüz elli T L yapıyor. Adam normalde bunu dışarıdan alsa bin iki yüz elli T L'ye boş yere para ödeyecek. Ben oraya yirmi sekiz T L'ye koymuşum ki bana Udemy kendi kesintilerini de koyuyor. Onunla ilgili de video çekerim.
Oradan on lira on beş lira falan para kazanıyorum. Hani sadece bir sattığımdan, ki bazen yedi liraya falan düşüyor eğer reklamdan falan satıldıysa. Ben bir yirmi beş saatlik emek için bir kişiden yedi T L alırken adam bana bir yıldız atmış ve demiş ki neden on dokuzuncu yirminci ünite yok? Ya ben zaten orada yirmi beş saatlik sana eğitim koymuşum ki, e, onları hani belki ya bilmiyorum ya da işte onları bulamadım kaynaklarını. Bana burada hani bir yıldız atmanın amacı ne? Ben de onu anlamadım. Sadece iki ünite yok diye. Ben oraya yirmi beş saat işte emeğimi koymuşum ki gerçekten yirmi beş saatlik bir emek değil arkadaşlar bu. Onu çalışıyorsun, işte ezberliyorsun, bunu anlatması var falan. Yani rahat elli saat çalışmayla o yirmi beş saat çıkıyor. En az diyorum bu da. Neyse arkadaşlar, hani eleştirmek için demiyorum, olabilir, beğenmeyebilir. Bana der ki anlatımın hoşuma gitmedi, ee, ben sana <laughs> bir yıldız verdim. Çok doğal o, olabilir yani, herkese hitap etmeyen bir anlatımım olabilir. Ama yirminci ünite sadece on dokuzuncu yirminci ünite falan eksik diye bir yıldız vermesinin amacı ne? Neyse, konumuz o değil. Dediğim gibi arkadaşlar, ben sıfırdan, e, makine bölümü okuduğum için makine ağırlıklı vereceğim hani dersleri. Ama mesela statik inşaatta da var ve aynı konular. O yüzden inşaat bölümünün öğrencileri de faydalanabilir atıyorum. Ya da fizik, mat bir zaten bütün öğrenciler faydalanır. Dediğim gibi arkadaşlar, ben boş yere öğrenciler para vermesin diye kendim emeğimi koyacağım, kendim çalışacağım ve sizlere orada eğitimimi aktarmayı düşünüyorum arkadaşlar. Boş yere hani özel ders alıp para vermeyin. Zaten dediğim gibi internette de bir sürü kaynak var ve benim kaynaklarımda yetebileceğini düşünüyorum gerçekten, eğer konunun temelini anlamak için uğraşıyorsanız. Ee, böyle bir proje yapıyorum arkadaşlar. Zaten Udemy linkimi de sizlere bırakırım. Öte yandan arkadaşlar YouTube. Şimdi ben İstanbul Teknik Üniversitesi'nde okuyorum zaten dedim. Maalesef ki çok yoğun bir sınav programımız var. Ee, benim iki gün önce arkadaşlar finallerim bitti. Ve bizde büt olmadığı için finaller bitince artık tatile giriyorsun. Bu yüzden arkadaşlar e, şu an gerçekten çok rahat dönemimdeyim. Şu bir ay kırk beş gün boyunca diyeyim. Ondan sonra farklı işlerim var. E, projelerim var falan. Onları da aktarırım zamanla zaten. E, o yüzden arkadaşlar bu bir ay kırk beş gün boyunca ben sizlere, e, YouTube üzerinden aktarabildiğim kadar şeyler aktarmak istiyorum ve YouTube'un gerçekten bu bir ay boyunca üstüne düşmek istiyorum. Tamam, hani böyle zevkine yaptığım bir iş ama gerçekten, e, ilerleyebileceğimi düşündüğüm bir yer YouTube mecrası arkadaşlar. Bu da sizlerin desteğiyle olacak zaten. Şu an gerekli işte malzemeleri falan topluyorum, ekipmanları, işte kameradır, mikrofondur ya da gimbal diye bir şey var, onları falan toplamaya çalışıyorum. Ve bunlar da tabii ki de bir maliyet gerektiriyor.
İşte arkadaşlar bunları topladıktan sonra daha güzel, daha profesyonel çekimler yapabileceğimi düşünüyorum. Sizlere daha iyi aktarabileceğimi düşünüyorum gittiğim ülkeleri ya da yaptığım işleri şeklinde. Dediğim gibi arkadaşlar bunları ben böyle sıraladım. Örnek kendime bir program da oluşturdum. Hatta size bunu daha yakından göstereyim şöyle. Arkadaşlar dediğim gibi tam bir Temmuz'da başlangıcı veriyorum. Start'ı veriyorum. Birinci gün örnek program yaptım. Ama aynı böyle olmayacak arkadaşlar program. Çünkü pandemi döneminde spor salonları e, biraz geç açılıyor maalesef ki ve biraz da erken kapanıyor. Bu örnek bir program oldu. Mesela sabah sekizde, bu çok önemli. Sabah sekizde ya da yedide mutlaka ve mutlaka kalkmamız lazım arkadaşlar. Hatta ben şöyle bir örnek vereyim sizlere. Ben geçenlerde bir program izledim arkadaşlar. Bu Amerika'da işte bir e, show program yani. Orada biraz da borsa üzerine konuşmuş ama güzel bir örnek verdi adam. Diyor ki eğer diyor siz diyor işte başarılı olmak isterseniz diyor, atıyorum orada saat dokuzda borsalar açılıyormuş. E, on birde kalkamazsınız diyor. Günde sekiz saat on saat uyuyamazsınız diyor. Eğer siz dokuzda açılan borsa zamanında on birde kalkarsanız diyor, o iki saatlik süreç içinde sizin hayatınızla ilgili kararlar çoktan verilmiştir diyor. Ve gerçekten çok güzel bir örnek. O yüzden başarılı olmak istiyorsak arkadaşlar bir konuda mutlaka ve mutlaka erken kalkıp erken yol almamız gerekiyor. İşte arkadaşlar birinci günde saat sekizde uyanış yaptım ben. altıda da kalkabilirsiniz falan ama ben ilk zamanda direkt altıda kalkabileceğimi düşünmüyorum. Zamanla bunu geriye çekeceğim. Ee, arkadaşlar direkt aç karnına kardiyo demişim. Koşu, bisiklet falan ama dediğim gibi bu örnek bir program. Ben şöyle yapacağım. Burada küçük bir değişiklik olacak. İlk başta kahvaltımı yapacağım. Güzelce. Kahvaltıdan sonra arkadaşlar hemen şurada statik giriş diyor ya, üç dört saatlik bir konu anlatımı olan video var elimde. Video serisi. Buradan izleyerek aynı zamanda kendi kitabımda soruları çözerek kahvaltıdan sonra üç, üç saat falan onunla uğraşacağım. Direkt bu statik videosu bittikten sonra spor salonuma gideceğim arkadaşlar. Spor salonunda hocamla konuştum. Öğlen vakitlerinde gelirsen daha boş olur dedi. Spor salonunda sporumu yapacağım işte hoca eşliğinde. Yaptıktan sonra arkadaşlar direkt duş falan işte belki bir ara öğün yerim ya da bilmiyorum işte meyve falan olabilir. Zaten sizlere aktaracağım bunu. Oradan sonra fiziğe geçeceğim arkadaşlar. Fizikte zaten direkt ilk konumuz vektörler. Klasik vektörlerden hemen hızlıca bir tekrar ve soru çözümünü yapacağım. Ondan sonra mat bir arkadaşlar. Ben mat biri YouTube'dan ve kitaplardan takip ederek E, kendime böyle özetler çıkaracağım arkadaşlar. Bu özetleri de sizlere dediğim gibi Udemy'de aktaracağım. Hem fiziği hem statiği hem işte mat biri olarak. Bundan sonra bu tabii ki de dediğim gibi ilk periyot. Bu dersleri hemen hızlıca bitirdikten sonra asıl mühendislik dersleri olan e, mukavemet, akışkanlar mekaniği, termodinamik gibi dersleri de çekeceğim. E, hemen arkadaşlar, mesela benim normalde zaten mukavemet ve termodinamik derslerim var Udemy'de ama mukavemeti tamamlamam lazım. Termodinamiği de belki sıfırdan e, güzel bir anlatımla çekerim. İkinci günde arkadaşlar yine aynı olacak. Sadece fizik ve matematik konuları değişecek. E, İngilizceyi söylemedim bu arada. Çünkü her gün neredeyse aynı olacağı için buraya sığmadığı için şuraya yazmışım. Şimdi arkadaşlar İngilizce'de de şöyle bir sorun olacak. Ben İngilizceyi sizlere dediğim gibi daha detaylı bir video olarak anlatacağım. Nasıl çalışmamız gerektiği, ne yapmamız gerektiği, hangi seviyedeysek hangilerini yapacağımızı. Ya da İngilizce olmasa da farklı dillerde de benim yaptığım şeyleri yaparsanız mutlaka mutlaka bir seviyelere geleceksinizdir. Ondan sonra zaten yurt dışı tecrübenizle kendinizi ileriye atacaksınızdır. Şimdi arkadaşlar İngilizceyi ben o yüzden burada anlatmıyorum. Bu yaptığım, çalıştığım işte fiziktir, statiktir, matematiktir. Bunların Udemy videosunu çekeceğim gün içinde ve her gün böyle olacak arkadaşlar. Bu ikinci antrenmanı da hocama sordum. Eğer gerçekten kaldırabilirsen ikinci antrenmanı yaparız dedi. Ama ben zaten sana bir antrenmanda çok yoğun program yaptıracağım dedi yani. O yüzden arkadaşlar belki ikinci antrenman olmaz. Bir antrenmanda iki antrenmanlık bir e, program oluştururuz. Daha sonradan akşam yemeği yedikten sonra e, belki işte bu kalan işlerimi yapacağım. Dediğim gibi arkadaşlar üçüncü günde aynı bu şekilde olacak. Sadece konular değişecek ama genel olarak program yapısı bu. Ben bu İngilizceyi işte Udemy'yi falan fistan sizlere ekstradan anlatacağım. Ve günümü de sizlerle paylaşacağım. Mesela işte market alışverişi yapacağım sporla ilgili, bunu paylaşırım. Ya da işte ne, nasıl çalışacağınızı dersleri bunu paylaşırım. Dediğim gibi günleri ya tek videoda atıyorum beş günlük işte bir seri direkt tek videoyu on on beş dakikaya sığdırıp atabilirim. Neler yaptım falan hakkında. Ee, öte yandan işte spor hakkında bu bilgiler var arkadaşlar. Bunlar tabii ki de şimdi tahtaya bu kadar sığdığı için böyle yazdım. Yoksa daha detaylı söyleyeceğim tabii ki de sizlere. Dediğim gibi daha önceden ben bir ayda on beş kilo falan verdim. Yine vereceğim.
Onu da size aktaracağım. Bu şekilde beş tane ana konumuz var. Ee, dediğim gibi YouTube üzerine bayağı düşeceğim bu bir, bir buçuk aylık periyotta. Ee, ekstradan farklı derslere de geçeceğiz tabii ki. Evet arkadaşlar, program hakkında şimdilik diyeceklerim bu kadar. Zaten daha detaylı işleri ben sizlere aktaracağım, paylaşacağım yani hiç merak etmeyin. Ekstradan farklı e, içerikler de olacak arkadaşlar kanalımda. Dediğim gibi sokak röportajlarına başlayacağız. Güncel konularda ya da İTÜ hakkında bilgi anlatabilirim. İşte ben mesela D G S ile yerleştim, bunun hakkında anlatabilirim. Ee, birçok içerik olacak arkadaşlar. Ya da siz hangi konu hakkında video çekmemi isterseniz bana yazabilirsiniz. Ee, o konuda hani bilgim varsa ya da yapabileceğimi düşünüyorsam bununla ilgili de videolar çekip sizlere aktaracağım arkadaşlar. Ee, o zaman umarım güzel bir kırk beş gün olur benim için de sizin için de, benle birlikte yaparsanız. Ee, sıradaki videolarda serinin devamında görüşmek üzere. Hoşça kalın.